Merhaba arkadaşlar. Afacan Masallar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Çiftçi ve Oğulları masalını seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Bir zamanlar çok eski ülkelerin birinde yaşayan bir çiftçi varmış. Bu çiftçinin iki tane oğlu varmış. Çiftçi artık yaşlanmaya başlamış. Tarla işleri kendisine zor geliyormuş. Çocuklarını yetiştirmek için tarla işlerini öğretmek istemiş. Ancak çiftçinin oğulları her zaman birbirleriyle kavga eder ve birbirlerini kıskanırmış. Ne zaman babaları bir diğeri için bir şey getirse diğeri huysuzluk çıkarıyor ve bir türlü kardeşine rahat vermiyormuş. Hal böyleyken çiftçi bu işi öğrenemeyeceklerini anlamış. Bu böyle sürüp gidemezmiş. Çiftçi bir çare aramış. Çiftçi iki oğlunun kavgasına son vermek için bir yarışma düzenlemeye karar vermiş. Tarlanın ortasına şiddetli rüzgarın da etkisiyle bir ağaç devrilmiş. Çiftçi ne kadar uğraşsa da bu ağacı kaldıramamış. Bu ağacı hangi oğlu kaldırmayı başarırsa bir kese altını ödül olarak vereceğini söylemiş. Küçük oğlu çırpınmış, didinmiş, ağaç kütüğünü kaldırmak için çok uğraşmış. Ancak yerinden bile kıpırdatamamış. Babasının yanına gelip utanarak ne kadar uğraşsa da kütüğü kaldıramadığını söylemiş. Abisinin kütüğü kaldıramadığını duyan küçük oğlu sevinmiş. Kendisinin kütüğü kaldıracağına çok eminmiş. Ertesi sabah erkenden yanına zincir, ip ve daha bir sürü alet edevat almış. Zincirlerle, halatlarla iyice bağlamış. Bir o yana çekmiş, bir bu yana çekmiş. Derken sonunda o da abisi gibi pes etmiş. O da koca kütüğü yerinden bile oynatamamış. İki oğul babalarının yanına gelip ne yaptılarsa kütüğü yerinden oynatamadıklarını söylemiş. Babaları önceden böyle olacağını biliyormuş. Çocuklarına ikisinin birlik olmalarını ve tekrar denemelerini söylemiş. Babaları birlik olmak güçlü olmaktır demiş. Sabah tarlaya giden çocuklar el ele verip kütüğü yerinden oynatmışlar. Tarlanın kenarına kadar sürmüşler. Babaları haklıymış. Gerçekten de birlik olmak güçlü olmakmış. Görevi yerine getiren çocuklar çok mutlu olmuşlar. Hemen babalarının yanına gidip bir kese altın ödülünü almışlar. Babaları altını ikisine paylaştırmış.
Çocuklar babalarına bundan sonra asla kavga etmeyeceklerine, her işlerini birlikte halledeceklerine söz vermişler. Birbirlerinden ve babalarından özür dilemişler. Babalarından öğrendikleri işin püf noktaları sayesinde ikisi de uzman birer çiftçi olmuşlar. Babaları ve oğulları bundan sonra hep birlikte mutlu yaşamışlar. Hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.